Noktanın çok daha gerisine bizi taşımakta. Aslında biraz da buna karşı çıkıyoruz. Onu belirtmekte yarar var. Çünkü örneğin performans sistemi iyi hekimliğin karşısında olan bir sistem. Puan peşinde koşuyorsunuz. Ne kadar çok puan yaparsanız, ne kadar çok hasta görürseniz, ne kadar çok işlem yaparsanız size o kadar ücret vereceği vaat ediliyor.
Oo.
Ve puan peşinde koşmak eğitimi aksatıyor, tıp eğitimini, araştırmaları aksatıyor ve bunun sonunda halkımız bundan zarar görüyor. Çünkü iyi yetişmeyen hekimler, nitelikli olmayan tıp eğitimi sonuçta onlara yansıyor.
Doğru teşhis koyamıyor.
Evet, yani sizin söylediğiniz şu andaki Türkiye'deki durumu biz 10 sene sonra bu politikalar devam ederse bu şekilde olmadığını göreceğiz.
Evet, şimdi her şey güzel gibi gözüküyor, her şey yolunda gibi gözüküyor ama tabii ki sağlığını kaybetmeyenler için öyle gözüküyor. Fakat bir tarafta doktorlar işten şikayetçi, bir tarafta hastalar başka şeylerden şikayetçi.
Doğru.
Onun için bir orta nokta bulmak gerekiyor. Bu arada Twitter'dan da bizi takip ediyorlar ve doktorlarımız bize tweet atıyorlar. Diyorlarmış ki benim kulağıma gelenlere göre bunu da lütfen dile getirsinler. Biz işte bütün gece kaldıktan sonra ertesi gün çalışmaya devam etmek zorunda kalıyoruz. Hiçbir şekilde izin yapamıyoruz. Çok ciddi çalışma saatlerimiz sağlıklı düşünemeyecek kadar yoğun derler mesela.
Sağlıkta dönüşüm programının en çok etkilediği kesim uzmanlık eğitimi gören asistan dediğimiz doktor kesimi.
Hı.
Bu asistan arkadaşlarımız bir ay içerisinde çok sayıda nöbet tutuyorlar ve nöbet ertesi izin olmadığı için bilfiil 32 saat sürekli çalışmak zorunda kalıyorlar.
Ya.
Böyle bir doktorun insana ne kadar yararı olabilir? Sistemde gerçekten çok büyük aksaklıklar var. O nedenle bu gidişat gerçekten 10 sene sonra bizim hepimizi, yani tüm halkımızı ciddi şekilde etkileyecek sağlık sorunları yaşamaya doğru götürüyor.
Hı.
Doktorlar para için yürüyorlar gibi bir söylem de insanların kafasında var. Kesinlikle böyle bir şey değil. Bizim